Zera Deresi. Zere Deresi de diyorlar. Zera Deresi. Çok güzel burası. Arkadaşlar. Selamlar, sevgiler hepinize. Biz yayladan dönüyoruz artık evimize. Buralar çok güzel. Çok arabalar gelip gidiyor. Yayla şenlik. Bakın derenin içine sandalyelerini koydular, oturuyor insanlar. Burası hep sarı çiçek olmuş. Bak yok orada. Soldular. Buralara pikniğe geldi. Herkes piknik yapıyor. Ay, çok sallandık.
Arabaları buraya park etmişler. Piknik yapıyorlar aşağıda dere kenarında insanlar. Deniz göründü arkadaşlar. Burası ne yaylası yaptı? Kavalık değil.
Kavalı'ya giriyoruz değil mi?
Bakalım burada şu ilerideydi komar çiçekleri. Çok güzeldi. İftiriler büyüdü.
Güzelliklere bakın burada, güzelliklere. Bakın. Harika bir güzellik var arkadaşlar. Süper. Şuradan gitmek isterim, onları çekmek için korkarım. Harika. İndim. Ay. Şuraya bakın. Her taraf komar çiçeği. Bütün yollar. Harika. Bakın. Çok güzeller.
Bir şey yok. Çekim yapıyorum.
<laughs>
Yok, yok. Ne haber? Evet,
Şu güzelliklere. Abim de bizi geldi yakaladı burada <laughs> çekim yaparken. Eşimin abisi. Hey, güzelliklere.
Nasıl? Hadi gelirim ben de.
Of of of, bu cennet burası ya. Cennet. Ay arkadaşlar bayıldım. Hangi birini çeksem size? Nereyi çeksem? Bakın. Her yer, her yer komar çiçeği. Burası Kavalik Yaylası. Arkadaşlar bakın. Bunlar çiçek açmış olacaklar. Yaban mersinim. Ne deniyordu bunlara? Biz dal çileği diyoruz. Süpürge morası diyenler var. Bakın. Çok var. Çiçek açtılar. <laughs> Hoşçakalın çiçeklerimiz, orman gülleri. Ay arkadaşlar bu yoldan gelme sebebimiz buydu işte. Bu yollar hep böyle komar çiçeği. Bakın. Oo! Ay arkadaşlar inanmazsınız yani hangi tarafı çekeyim size? Eşime dur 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 Abdül diyorum. Adam da şaşırdı. <laughs> Sağ olsun o da duruyor hep. Ama nereye çekeceğim? Neresi kalacak? Nasıl göstereyim sizlere? Ta yukarıya evlerin oraya kadar. Bakar mısınız? Bakın yaklaştırayım. Buralar hep böyle. Hii, ne güzellik var ya. Bakın. Uuu tövbe. <laughs> Hep çiçek, hep. <laughs> Eşim beni takip ediyor arabayla. Yazık adamcağıza. Hii, hangi yerleri çekeyim ben? Uuu, şuraya çıkayım da çekeyim size. Size bu güzellikleri gösterme çabasındayım. Hii. Ay. Yol boyu böyle gidiyoruz. Bakın. Bakın hep böyle gidiyoruz yol boyu. Şunların güzelliğini Allah'ım. Bakın bakın yol boyu.
Ay. Karşılar da öyle. Karşı taraflar da öyle bakın. Yukarıda evlerin etrafı hep bu çiçekten. Hangi bir tarafı çeksem size, Allah'ım bu güzelliklere şaşırdım. Bu yoldan gelmiyorduk uzun zamandır. Şimdi geldim, bayıldım. Kavalik yolu burası arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim bakın. Komar çiçekleri her taraf. Orman gülleri. Nasıl güzeller. Of of of. Ben sadece sağ taraf çekiyorum. Sol taraf da aynı böyle arkadaşlar. Çiçekli yoldan gidiyoruz. Hala devam ediyor. Ben kapattım bir ara kamerayı. Bakın. Çok uzun mesafede böyle çiçekler. Ay. Karadeniz yaylalarında çok güzellik var arkadaşlar. Yollar da güzel olsa yollarımız. Bakın sol tarafını bir göstereyim size. Orada aynı. Ay şuraya bak. Rabbime şükürler olsun verdiği güzelliklere. Bakın şuraya. Buradan aşağıya sifiller de var orada. Sarı çiçekler. Yayla ardımızda kaldı.
Aa, arılar var, gördün mü?
Olmaz mı burada?
Bu komar çiçeklerine babam arıları getirirdi bu yaylaya. Komar çiçeğinin balı çok güzel olurdu arkadaşlar. Çok severdik biz yayla balını. İşte Kavalik Yaylası. Camisi. Aa, bak. Burada mola verirlerdi, çay içerlerdi. Arabalar yine durmuşlar bakın, çok kalabalık. Bakın orada arılar var. Burada da mezar var. Güneş tam. Arıcı işini biliyor. Bu çiçeklerin olduğu yerde arı olur. Bal olur. Yayla balı.
Ben de senin gibi öyle dedim ama kayboldum orada bir.
Çeşmecik değil mi?
Sonra geldim.
Arkadaşlar şuradan aşağı Çöşmecik. Çeşmecik değil de çöşmecik derdiler. Buradan aşağı yürüyerek giderdiler, gelirdiler köylere. Ta yaylaya hayvanları, inekleri götürürlerdi. Eşime diyorum beni burada bırak, şu yol. Bakın şu yoldan Çeşmecik denilen oradan aşağı daha kesek oluyor herhalde. Beni böyle bırak da diyorum ben buradan geleyim. Eşim de diyor ki ben de öyle dedim ama diyor kayboldum diyor. Sonra nerede buldular seni?
Bayağı buldu ya. Kemal Hoca'nın şeydi, Kemal abi burada
Bir bayan bulmuş. <laughs>
yaprak ederken buldu. Biz kaybolduk, gittik ormana aşağıya.
Yerde o ilkokul.
Ha, daha küçüktün.
Küçük var.
Aa. Okula gitmiyordun daha.
Yaşıyor.
<laughs> Çocuk aklı işte. İyi ki o kadın buldu seni. Niye yavaş gidiyor arabalar? Yaylacılar döndü. Ama bugün çok araba geldi yaylaya arkadaşlar. Uçurumlara bakın, aşağılara. Arkadaşlar bu manzarayı çekeyim istedim. Durduk yine. Bakın. Karşı dağları göstereyim size. Kulaklarım tıkandı. Yükseklikten inerken böyle oluyorum hep, çıkarken de. Oo, çok güzel ya. Şuraya aşağı bakın. Aşağıda evler var. Sanırım Çaferli orası. Yanlış bilgi vermeyeyim de. Şimdi biz Düzlük köyü İlyaslı, oradan aşağı iniyoruz. Harika. Yeşili süper. Bakalım yol boyu aşağılarda ne manzaralar görürüz, yine çekeriz. Evet, köye indik. Anneciğim oturuyor oracıkta. <laughs> İlyaslı köyü. Evler çok yolda. Bak şu ev nasıl yolda, görüyor musun?
Nasıl bu iş ya? Böyle bu kadar yola yakın olur mu ya?
Evet, çok yollu.
<clears throat> Araba zor gidiyor ya. Kamyon gitse buradan geçemez ya.
Evet.
Of.
Zamanında böyle kurulmuş demek. Bak çayırlar serilmiş yol kenarlarında. Hep yol kenarlarında evler hep. Ay araba geliyor. İlyaslı köyü bitti. Düzlük köyüne giriş yaptık. Ay güneş. Burası okuldu. Arkadaşlar bakın şimdi. Düzlük köyünün okuluydu. Bıyıklıoğlu Mahallesi. Hava ablacığım, mekanın cennet olsun. Fatma yenge, hepsi. Mekanları cennet olsun.
Şimdi benim dedeciğimin evine geliyoruz. Evet. Şuradan çok yavaş gider misin eşim? Çekeyim dedemin evlerine. Buralar bizimdi arkadaşlar. Satıldı. Şu dayımın eviydi. Şu da bizim evimizdi bakın. Bakın. Burası bizim de. Şurada dedemi bekliyordum. Burası da annemin anneannesinin evi. Karanis Mahallesi. Şefikacığım. <laughs> Şefika'yı gördüm. Buralar hep annemin dayıları. Burası hep Karanis Mahallesi. Bakayım Muazzezciğim buralarda ama. Yok, kimse görünmüyor. Ay, bak işte. Dede, anneannem. Mekanları cennet olsun, orada yatıyorlar. Evet. Karşısı Tarlacık Köyü. Şuraya nedense şey derlerdi Abdül. Bostancı Kıranı. <laughs> Osman amca vardı. Ekşi Osman geliyor. Nereden? Bostancı Kıranı'ndan. Şurası Tarlacık Köyü. Nedense buranın adı Bostancı Kıranı. Akşam oluyor arkadaşlar. İkindi namazını kıldık, çıktık yayladan. Dura kalka size manzaralar çeke çeke İlyaslı köyünü geçtik. Ay yılan Abdül, lütfen dur. Ay yılan gördüm arkadaşlar. Gidiyor. Ay gitti. Ay. Ay korkutma beni. Ay. Arkadaşlar çekeyim diye indim ama yaklaşamadım. Simsiyah ve çok büyüktü. Beni görünce de başladı şey yapmak, gitmeye. Ay çok korktum. <laughs> Hem korkuyorum hem size çekmek istiyorum onu. Ay onu diyordum. İlyaslı köyünü geçtik. Düzlük köyünü. Şimdi Uruga. Ha, Uruga eski ismi. Yıldız Köyü. Ne giriş yaptık. Ay nasıl korktum.
Ay bir de diyorum Abdül dur dur çekeyim onu. Ay, görmedin mi onu yolda?
Yok. Evet.
Böyle dursaydın çekecektim onu. Nasıl görmezsin Abdül ya? Çok acayipti. Ay, siyah.
İçeri sandım.
Evet, şimdi Yıldız Köyü'ndeyiz. Eski ismi Uruga. Karşısı Caferli değil mi Abdül? Ay ay. Nereye vurdun? Şimdi yazarlar ki çok oynattın kamerayı, çekemiyorsun. Abone olmayacağız sana. Ne yapayım arkadaşlar ya, bu güzellikleri izleyin yeter. Deniz göründü. Maksat size güzellik çekmekte ama yollarımız böyle, ne yapalım? Bakın nasıl oynuyor araba. Mecbur ellerimde oynuyor. <laughs> Ay kapatayım bari, çok oynadı. Çok sallandı ellerim, kapatayım. Yıldız Köyü'nden sonra bizim mahalleye gireceğiz artık. Çarşıya indik sayılır.